Ne demek efendim Türk beklenendir?
Yanımdaki adam dedi ki sen nereden geliyorsun dedi. Dedim Türk'üm falan deyince bu ayağa fırladı, dedi ki bu bey dedi Türktür dedi, Müslümandır dedi, kalk ayağa dedi. Ben de gayri ihtiyari kalktım ve bütün otobüs başladı beni alkışlamaya.
Bir nine. Türk müsün dedi. Eyvallah. Tüh yaptı.
Ah.
Yahu kızayım mı? Ne yapayım? Çok yaşlı. Ne yaptın nene dedim. Bizi cavara bırakıp gittiniz dedi. Siz yok biz yok dedi.
Tepede bir ev var, onu unutmuşuz, ona da yardım verebilir misiniz? Bizim subaylarımız güç bela oraya kadar ulaşıyorlar. Kapıyı çalıyorlar. Kapı açılıyor, bir teyze. Daha açar açmaz Türk müsünüz diye soruyor. Bizimkiler Türküz deyince geleceğinizi biliyordum diyor.